Olay, olaymış da e, hiçbir tarihte gelmemiş de diyorsunuz. Şimdi mesela örneğin Kur'an-ı Kerim'de olan şeylere inanıyoruz değil mi? Tevile ihtiyacı var. İsa Aleyhisselam'ın ölülerinin diriltilmesi, diriltmesi. Diğer Avrupa tarihlerinde var mı bu? Yani sizin bahsettiğiniz gibi şimdi tarihi kaynak derken ne derecede tarihi kaynak oluyor? Yani onun başka bir gerekçe var mı diyor.
Şöyle diyorum. O günkü itibariyle gözlemlenmesi gerekir bu.
E, gözlenmemesi gerek. Gözlendiği geldiyse mesela birkaç tane rivayet var mesela.
Gözlenmemiş.
Şimdi tarihi kaynak derken yani ne olması gerekir? Mesela İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetmiş, rivayet edilmiş, bir tarihçi yazmış.
Mesela bir örnek vereyim sana.
Daha sonra onu kaynak ederek bir sürü tarihçiler yazmış.
Ama yazılmış. Bunda yazılan ta hiç yok.
Onun da rivayetler var. Yani mesela var rivayetini reddediyorsunuz, diyorsunuz.
İşte onu açıklayacağım. Bekleyin, sabredin, açıklayacağım. Bakın söylüyorum. Bir İslam tarihini öğrenmek için bizim ilk el kaynaklara gitmemiz lazım.
Yok ben onu sormayayım. Ben onu sormak istiyorum da şimdi bir örnek yani İsa Aleyhisselam'ın ölümüne şey, ölülerin diriltmesine örnek verdim ya.
Yok, benim anlatacağım, bir dinleyin. Bir dakika.
Onunla ilişkin yani Avrupa tarihinde, Hristiyan tarihinde ne kadar yani kabul edebileceğimiz bir kaynak var mı diye onu sormak istiyorum. Ya onları ben biliyorum yani.
Neyi biliyorsunuz?
Yani o tarihin nasıl okunması gerektiğini biliyorum da.
Hayır.
Şimdi bu olayın ikisinin arasında yani mesela İsa Aleyhisselam'ın ölülerin diriltmesini mucizeler kabul ediyoruz değil mi?
Ya Kur'an'da geçiyor işte. Onu tartışmıyorum ben. Ben mesele şu, bakın. İs, is,
E şimdi mesela tarihte geçme diye bunu reddedebilir miyiz?
yani hangi tarihte geçiyor siz bana söyleyin.
Geçmiyor işte ben.
Yani ayın yarılması hangi tarih kitabında geçiyor?
Yok, e, diğer şeyler geçmiyor.
Hocam siz şeylere okuyun.
Hayır geçmiyor diyorum ben, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani siyer kaynakların hiçbirinde geçmiyor.
Tamam.
Şimdi bakın, eğer peygamberin hayatında geçen bu olay varsa çok büyük bir mucizedir. Peki bu kadar büyük bir mucize bizim en önemli siyer kaynaklarımızda niye yer almıyor? Bizim en önemli siyer kaynaklarımız ne? Bir, İbn İshak.
Şimdi sizin bahsettiğinde de kabul etmediğiniz e, bu fikirler, o siyerlerde geçen olay vardır aslında.
Hayır geçmiyor, ben anlatıyorum bak, İbn İshak'ta geçmiyor.
Geçmediyse nereden buldunuz o zaman ya?
İşte onu söyleyeceğim. Ne, ne, nereden çıktı bu? Şimdi mesela İbn İshak'ta geçmiyor. İbn İshak'ta, İbn Hişam'da geçmiyor. Vakidi'de geçmiyor. Taberi'de geçmiyor. Belazuri'de geçmiyor. Yani bu kadar İslam tarihi kaynağı bunu niye es geçmiş? İlk kaynaklar, ben, biz bütün bilgileri bunlardan alıyoruz. Bu kadar büyük mucize niye bu kaynakları el atmamışlar bunu? Niye söylemişler? Peki İslam tarihi kaynakları neyinde geçiyor? üç asır, dört asır sonraki hasais türü, delail türü kitaplarda, menakib türü kitaplarda geçiyor. Yani ben şunu çok önemsiyorum. İlk siyer kaynaklarındaki eğer böyle bir olay olduysa bunlar almaları gerekiyordu. Bu kadar önemli bir olayı aktarmaları gerekiyordu.
Yok hiçbirinde. Eğer ispatlarsa ben buraya yazmış, hiçbirinde yok diyorum işte. Bakın İbn İshak'ta yok, İbn Hişam'da yok, İbn Saad'da yok, Belaziri'de yok, Taberi'de yok. Yok, hiçbiri anlatmıyor. Yani Şakkul Kamer olayını bunların hiçbiri anlatmıyor.
Olmamış, oluşturulmuş görünüyor hocam.
İşte ben bunu, işte bunlar inşai mucizedir.
Geçene ne diyorsunuz hocam?
Yani kurgusal mucizedir. Ha,
Hocam Kütüb-i Sitte'de zikredilmiş olmalarına ne diyorsunuz?
onu da açıklayacağım. Geliyorum ona. Ama bu kaynaklarımız hadis kaynaklarından önceki kaynaklardır. Hadis kaynakları Buhari'dir, Müslim neyse bu kütüb-i dediğiniz kitaplar daha sonraki dönemlerde yazılmış kaynaklardır. Onların bir kısmında var. Bu bir kısmında var. Ama İslam tarihçileriyle hadisçiler arasındaki işte fark burada kaynaklanır. Şimdi hadisçilerimiz kendilerine gelen rivayet bir takım cerh tadil yollarıyla kitabı alırlar. Onlar bir hayat şeysi içerisinde olayı gözlemlemezler. Kitaplara göre mesela Kitab-ı Rekaik, Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Megazi derler. O kitabın bölümünde bunu anlatırlar. Ama İslam tarihçileri bir kronolojik hayat nehri boyunca anlatırlar. Ve bu ilk bu hadis kaynaklarından önceki İslam tarihi kaynaklarından hiçbiri bu hayat nehri içerisinde, siyer nehri içerisinde bu olayı aktarmıyorlar. Muhtemelen daha sonra İslam tarihi kaynaklarda bu tür hadis kaynaklarındaki bu tür zayıf rivayeti alıp olmuş gibi aktarılmış, ondan sonra bugüne kadar gelmiştir. Şunu kesinlikle söylüyorum. Böyle böyle olsaydı ilk siyercilerin hepsi bundan bahsederlerdi. Peki bu hiç nedir bu o zaman? Olay nedir? Benim kanaatim şu. Müslim'de geçen ve İbn-i Kesir'de geçen bir rivayet var. Mina'da Hicri, İslam'ın sekizinci yıllarında, yılında ay tutulması olmuştur. İşte ay tutulması ay yarılmasına dönüştürülmüş, bir mucize oluşturulmuş, kurgulanmış, inşai bir mucizedir.
Hocam Peygamber
Bundan dolayı bizim siyercilerimizin hiçbiri almamıştır.
bir olay oluyor hocam, bir vefat oluyor, Peygamberimizin çocuğu ölüyor. Ondan sonra bir güneş ay tutulması oluyor. Onu da gene farklı yorumlamaya çalışıyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, güneş ve ay hiç kimsenin ölümü için bir araya gelmez falan diye.
Ha, bunlar Allah'ın ayetleridir.
Peki hocam,
Bir kimsenin ölümünden, doğumundan dolayı hareket etmezler. Yani onlara verilen yasa gereği hareket ederler.
bu tabi olayın çarpıtılmış hali gibi mi duruyor hocam?
O olayla ilişkisi yok bunun.
Bu ay tutulması olayının sonradan bozulmuş hali gibi mi duruyor?
İşte yani benim kanaatim o gün rivayetlerde geçen ay tutulması olayı ay yarılması olayına dönüştürülmüştür. Kurgulanmıştır. Eğer böyle bir ay yarılması, şakkul kamer mucizesi varsa bu ilk siyercilerin hepsi alması gerekiyordu. Yani bakın bu ilk siyerciler böyle mucize inkar eden falan şeyde hep birçok mucizeler anlatıyorlar. Bu mucizeyi niye anlatmıyorlar? Niye duymadılar bunlar? O kadar detaylı mucize aktaran bunlar niye duymadılar?
Hocam bu üçüncü asırda diyorsunuz tarihçiler, seyirciler bunu.
Genel olarak bu bir yere isnat ederek söylenen bir şey mi? Yani üçüncü asırda ne diyor diye söylüyorlar.
İşte bunların
Falancıdan duydum. Yani isnat ettikleri bir yer yok mu yani?
e, rivayetlere göre de yazıyor.
Rivayetlere göre.
Tabii tabii. Hatta yazmasına bile gerek yok. Mesela o bin tarihi civarındakiler artık rivayetleri fazla kullanmıyoruz. Cerh tadili fazla kullanmıyorlar. Ravileri kullanmıyorlar. İşte mesela Suyuti bunlardan biridir. Müthiş bir toplayıcıdır. Ne varsa topla. Hasais'e bir bakın. Hasais-i Kübra tercümesi de çıktı. Bu hangi gazete? Yeni Şafak'ın biri verdi. Yani adım başı mucizedir. Adım başı mucizedir. Şöyle kalın kitabı okuyun bir. Yani bunlar almışlar bunları. Ama bu, bu dönemler şemail türü, hasais türü ve menakıb türü eserlerin çok üretildiği bir dönemdir. Siyer zaten başta çok kısayken bu dönemlerden sonra genişlemiştir siyer. Genişletilmiştir. Ne yapmıştır? Şöyle, işte birisi şöyle bir şey olmuş muhtemeldir demiştir. Öbürsü onun üzerine bina ederek demiştir ki işte böyle bir şey olmuştur falan söylüyor. Öyle de genişlemiş gitmiştir. Diğer ehli kitabın görüşleri aktarılmıştır. Kopya edip yapıştırılmıştır. Böyle genişlemiştir. Günümüze kadar genişlemiştir.
Ben birisinin bir hocadan, tarihçi bir hocadan duydum ki şimdi diyor İslamiyet'in ilk döneminden sonraki diyor iki yüz üç yüz yıldan sonra e, şeyler, Müslüman alimler e, diyelim Yunan felsefesi, Yunan'la ilgili şeyler İslamiyet'in fikirlerle yoğrulmaya başlayınca bir kompleks oluştu.
Evet.
Hocanın tespiti bir kompleks oluştu. Onun üzerine diyor bazı olağanüstü şeyler koymaya başladılar diyor. Tarihsel olarak bazı olağanüstü şeyler, yani o Yunan etkisinde kalarak ya da Mısır'ın etkisinde, eski Mısır etkisinde kalarak onlar yaptıysa bizde de var falan şeyinde. Öyle bir yorumu vardı bu hocanın. Şimdi hatırlamıyorum.
Yani biz geçen derste söyledik. Hani e, işte İsa Aleyhisselam'ın doğumunda yıldız doğmuş. İncil'de geç aktardık. E onun bizde, bizimkinde olmaz mı? Bizim peygamber sizin peygamberden doğar. Bizim de de var. Ne olmuş? O gün bir Yahudi diyor ki gökte yıldız, Muhammed'in yıldız çıktı diyor mesela. Ahmet'in yıldızı çıktı. Hemen böyle şey uydurulmuş ve üretilmiş. Yani bu bir yarıştır. Peygamber yarıştırmaktır. İşte e, Hazreti İsa ölüleri diriltmiş. Bizimki de diriltti. Niye? İşte bir tane kuzu gelmiş. Yemeğin üzerindeymiş. Kuzuya peygamber emretmiş. Kalkmış, dirilmiş, konuşmuş. Tekrar ölmüş filan. İşte bu tip şeyler hep üretilmiş. Hazreti İsa'ya gökten sofra indirmiş. Açın Darimi'ye bakın. Burada da aldım. Şu diğerinde herhalde. İşte peygambere gökten bir sofra indiriliyor filan. Yani bu şekilde bir yarış var. Yani o, bu fetihlerle beraber Irak ve Suriye bölgesine gelince bir anda ehli kitap kültürüyle karşılaşıyorlar. Bu anlamda bir bocalama sonucu bunlar transfer ediliyor, kurgulanıyor ve işte değişik kültürler, hatta sadece ehli kitap değil, Zerdüşt kültüründeki bazı şeyler de alınıyor ve bunlara İslami kılıflar, gömlekler giydiriliyor. Bazı olaylara ilintilendiriliyor ve e, gerçek mesela Şakku Sadr'ı anlattık işte.